وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله ربنا الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqine ve la udvane illa ala'z zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Vehdini vehdina ve veffikna lil hak ve ila tariqil müstakim.
Amin.
Bi bereketi Kur'anil azim.
Amin.
Ve afana ya kerim ve afana.
Amin.
Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ikramine ve ya erhamer rahimin.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin. İmanında, itikadında, edebinde, ahlakında daima körpeliğini muhafaza eden iman körpesi bu kardeşlerimin bugün düzenlemiş oldukları birlik, dayanışma, kardeşlik gününü hayırlı, mübarek ve bereketli eyle ya Rabbi. Bu vesileyle kardeşlerimizin okumuş olduğu hatmi şeriflerin dergâh makbul eyle.
Amin.
Mezarlığın önünde okunan Kur'an-ı Hakim'i, Yasin-i Şerif'i, kardeşlerimizin her birlerinin ayrı ayrı okumuş oldukları Kur'an-ı Hakim'den süver-i şerifeleri dergâh-ı sende makbul eyle ya Rabbi.
Amin. Amin ya Rabbi.
Bütün bunlardan hasıl olan sevabı alemlere rahmet olarak gönderdiğin örneğimiz, önderimiz, rehberimiz, piştarımız, kainatın eşrefi emcedi, sevgililer sevgilisi, en sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine hediye ededik. Diğer peygamberlerin nizamına ededik vasıl eyle.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, ehlinin, ezvacının, evladının, ehli beytinin, eshabının, evliya ve asfiyanın, şehid-i şühedanın, hatmedilen ve okunan Kur'an-ı Hakim'i günümüze ulaştıran, ehli Kur'an'ın, ehli tüllabın, hüffaz-ı kiramın ervahına hediye eyledik, vasıl eyle. Ya Rabbel Alemin, okunan hatm-ı şeriflerden, yapılan vaaz-ı nasihatten ve okunan mevlid-i şeriften bahirlerden, salavat-ı şerifelerden, aşk şeriflerden hasıl olan sevabı hasaten bugün dolayısıyla uzaktan ve yakından camimize teşrif eden, biraz önce mezarlık ziyaretinde bulunan kadınıyla erkeği.